Yeniden birlikteyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nde, New York caddelerinde Türk Festivali düzenlendi. Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyoruz şimdi. Samanyolu Haber ekibinden Şemsettin Efe canlı yayında karşımızda olacak. Festivalle ilgili detaylar için sözü de kendisine bırakıyoruz.
Sevgili seyirciler, Amerika Birleşik Devletleri'nden New York'tan Samanyolu Haber seyircilerine merhaba diyoruz. Tabii şu anda Türkiye'de saat yirmi bir, buradaysa on dört. New York'ta Manhattan şehrinde bir Türk festivalindeyiz. dört yıldır düzenlenen bir cadde festivali bu. Bu cadde festivalinde neler yapılıyor? Türk kültürünü tanıtmak için burada gördüğünüz gibi standlar açılmış. Biraz bizim İstanbul'da Sultanahmet'in daha önceki Ramazan aylarındaki o panayır haline benziyor. Tabii dört yıl biraz daha iyi, daha profesyonel e, tanıtım e, çalışmaları da var ama burası dört yıllık yeni bir şey. Neler yapılıyor? İnsanlar burada geliyor, Türk kültürünü tanıyorlar. Bu kültür, e, Türk kültürünü tanıtmak için neler yapılıyor? İsterseniz size onları gösterelim. Bakın, Türk restoranlarının burada standları var. Ama İstanbul restoran çiğ köfteyle Türk kültürünü tanıtıyor. Efendim, çiğ köfte mi yaptınız? Şu anda online canlı yayındasınız.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, seviyor mu Amerikalılar çiğ köfteyi?
Kesinlikle seviniyor ve çok ilgi gösterdikleri bir ürün şu anda. Evet. En popüler ürünümüz şu anda. Ustamız Antep'te, kendisi kırk yıldır işin içinde ve şu anda herkese genellikle asıl amacımız he, ustamız heyecanlandı.
Öyle mi? Aman dur usta dur, atma.
Asıl amacımız burada çiğ köfteyi tanıtıp Türklerin geleneksel olan bütün yemeklerini bütün <laughs> bütün yemeklerini burada profesyonelce sergilemek.
Dur şimdi yayından sonra yayın ben onu.
Restoranımız elli yedinci Street üç yüz yirmi beşte sekiz ve dokuzuncu Avenue arasındadır.
Böylece tanıtımımızı da yapmış olduk. Bunlar patlıcan dolması. Ali'cim buyur, biraz daha yakından çekelim. Evet. Size kolay gelsin. Dönüşte uğrayacağız köfte için. <laughs> Dönüşte dönüşte. Efendim merhaba. Burada gezen vatandaşlara da dolaşalım. Dolaşırken soralım. Ee, Türk Festivali burada kaç yıldır düzenleniyor? Siz kimsiniz? Burada ne yapıyorsunuz?
E, ismim İbrahim Sayar. E, Türk Festivali burada yaklaşık üç yıldır düzenli olarak <laughs> e, yapılıyor.
Bırak bırak.
E, ben Türk Kültür Merkezi çalışanlarından bir tanesiyim. E, organize e, tabii biraz e, zahmetli olsa bile değiyor. Yani e, özellikle çocuğu olan insan,
Siz organizasyonda, aynı zamanda festivalin organizasyonunda da bulunuyorsunuz.
evet, bulunuyorum. E, şu çocukların şu manzarayı görmesi için bile değer yani, inanın. Yani kendi kültürlerine ait e, böyle bir yerde zamanla unutuluyor.
Zamanla unutuyorlar değil mi?
Yani zamanla insan e, nisyana tabi derler. Yani e, dolayısıyla e, kültürümüzün burada e, bu, bu ortamda bir iklim, bu iklimde yaşatılması, yani bunun için her şeye değer.
Büyüyünce televizyoncu olacak. Mikrofonu çok sevdi. Biz dolaşalım. Ee, size iyi günler dilerim. Evet sevgili seyirciler, dolaşırken bakıyoruz standlara. Sağ tarafta Zaman Gazetesi'nin standı var. Biraz daha devam edelim.
İş merkezleri, burada Türklerin açtıkları iş yerlerinin standları var. Siz ne iş yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz?
Ben burada satış elemanıyım.
Kaç yıldır buradasınız?
Ben bir yıldan beri Bayrak Natural'da çalışıyorum. Yeni- Evet.
Evet, ne yapıyorsunuz? Ne satıyorsunuz?
Biz mermer satıyoruz. Traverten satıyoruz. Bir de dış yapı için havuz malzeme satıyoruz. Paver.
Bir Türk firması olarak da buraya geldiniz, bu festivalde yer aldınız. Peki size kolay gelsin. Hemen devam edelim. Bu tarafta Coca-Cola'nın e, standı birçok biliyorsunuz e, büyük e, futbol takımına, Barcelona'ya, Manchester United'a e, sponsorlar onlar da. Evet, biraz hızlı gidelim. Hızlı giderken görüntüde zaman zaman kaymalar olabilir. Bunu da bu kadar uzaklığın verdiği canlı yayın e, teknik problemlerine bağlayarak devam edelim. Burada hanımefendiler yemek dağıtıyorlar. Bir saniye. Sorry. Efendim merhaba, şu anda canlı yayındasınız.
Merhabalar, Türkiye'ye selamlar.
Peki neler yaptınız? Ne var yemek?
İçli köftemiz var. İçli köftemiz var. Aa, lentil balls. Mercimek köftesi, pilav, ee, su böreği, kısır.
Bunlar Türk yemeği olarak biliniyor.
Türk yemeği. Hem de e, yani en ilginç kısmı el yapımı Türk yemekleri, Türk yemekleri. O yüzden çok ilgimi çekiyor.
Peki Amerikalılar gerçekten ilgileniyor mular mı bu tarz geleneksel traditional şeylerle?
Kesinlikle, yani gelir gelmez hangisi, which one is more traditional, daha hangisi daha geleneksel diye soruyorlar. İçli köfte diyoruz, sarma diyoruz, hemen alıyorlar. Ve çok seviyorlar.
Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. Devam edelim. Hemen arkamızı dönelim. Sultan, sultanlar gidiyor. Neyse onları dönüşte yakalarız artık. Bir kere gittiler. Evet sevgili seyirciler, Amerika Birleşik Devletleri'nde e, New York'ta bu festivalin dördüncüsü düzenleniyor. E, farklı yerlerde de festivaller var. Los Angeles'ta, Kaliforniya'da da festivaller düzenleniyor. Oradaki festival biraz daha kapsamlı. Burası e, Helping Hands Relief Foundation, bir e, sivil toplum kuruluşu. Efendim merhaba. Şöyle sizi biraz ön tarafa alalım. Şöyle biraz ön tarafa alalım. Buyurun. Neler yapıyorsunuz burada bir sivil toplum kuruluşu olarak?
Ee, burası Türk Kültür Merkezimizin düzenlemiş olduğu bir cadde festivali. Ee, burada şunu hedefliyoruz: Türk toplumunun en güzel şekilde temsil edilmesi, hem bir iç dayanışma, bir sinerji oluşması, hem e, Amerikalıların kültürümüzü, yemeklerimizi, yapılan çalışmaları yakından takip etmesini sağlamak. Bu arada ben de ziyaret ediyorum arkadaşlarımız Helping Hand adına. Burada çok güzel çalışmalar yaptılar, onu bahsediyorlardı. Ee, özellikle Somali'ye, Amerika'daki dostların, arkadaşların ve Amerikalıların Amerika'da yaşayan Türk toplumunun yardımları hakkında e, bilgi alıyordum. E,
Kaç yıldır e, bu Türk sivil toplum kuruluşları Amerika'da faaliyet gösteriyor? Çok eskiye dayanan bir mazisi yok herhalde.
E, aslında eskiye dayanan bir mazisi var. E, zannediyorum belki e, ilk Amerika'ya gelen Türk toplumu elli yıl kadar önce yoğun olarak yaşamışlar. Ama son yıllarda giderek artıyor. Sivil toplum kuruluşlarının sayısı arttıkça yapılan çalışmalar da daha etkili olmaya başladı. İnsanımızın kendine güveni geldi. Güzel çalışmalar yapılıyor. Hemen her kesimde insanlar beraberce mutlu bir şekilde barış içinde güzel çalışmalar yapıyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Evet, burada daha çok e, yiyecek çadırları var. Burada gözleme yapıyor hanımefendiler. Hemen yan tarafta farklı yiyecek çadırları var. Evet, festival bu cadde boyunca devam ediyor. Ee, ilerleyen standlarda da buna benzer görüntüleri görebilmek mümkün. İlerleyen bültenlerde festivalin farklı boyutlarını, farklı renkli görüntüleri sizlere ulaştıralım. Şimdilik Amerika'dan bu kadar. New York'tan, Manhattan'dan seslendik. Hoşçakalın.
Şemsettin Efe'ye teşekkür ediyoruz ve gelişmelerle devam ediyoruz biz de. N B A yıldızı Kobe Bryant İstanbul'da çocuklarla buluştu. Buna bakalım. Basketbol sahası açılışı için İstanbul'daydı Kobe. Gençlere tecrübeleri